Ne oluyor Yavuz? Sofia neden ağlıyordu gene?
Bir şey yok. Baba sözü dinlememenin cezasını çekiyor sadece. Burası devlet dairesi diye pek bir şey yapamadım kendisine.
Hmm.
Ama akşam eve geleyim. Kendi krallığıma gireyim yani. O zaman ben neler yapacağım o cadıya. Bizim lojmanların olduğu site biraz sarsılacak bu gece. Ulan zibidi. Sen demek şimdi silahını, rozetini bırakıp uzuyorsun. Seni de çıkışta döveceğim. Acındırma ulan kendini küçük Emrah gibi.
Engin. Dur. Hadi sen dışarıda bekle. Hadi. Yavuz. Saçmalıyorsun artık ama.
Bütün bunlar zaten hep senin yüzünden geldi başımıza, biliyorsun değil mi Maria?
Benim yüzümden mi geldi? Allah Allah.
Sen yüz verdin tabii ikisine de. Aralarında bir şey olduğunu öğrendiğin anda bana haber verecektin. Ben de bu yanlış daha fazla ilerlemeden, işin başındayken koparacaktım ikisinin de kulaklarını. Ama sen onların tarafına geçtin. Benden gizli gizli buluşmalarına göz yumdun. Suça yardım ve yataklıktan sana da bir ceza vermem gerekiyor aslında.
Bitti mi Yavuz saçmalaman?
Bitti.
Çok şükür.
Ben saçmalıyorum öyle mi?
Hı hı.
Yani küçücük bir kızın kendisinden en az beş yaş büyük bir çocukla gezip tozması, sevgili olması sana normal geliyor. Bir anne olarak sana batmıyor. Ama benim bir baba olarak bu duruma isyan etmem büyük saçmalık geliyor.
Engin Sofia'nın hayatındaki ilk sevgilisi değil Yavuz.
Olabilir. Olabilir. İlk sevgilisi olmayabilir. Ne? Engin Sofia'nın ilk sevgilisi değil derken?
Sofia'nın Selanik'teyken birkaç tane sevgilisi daha olmuştu yani. Hatta bir tanesi yirmi dokuz yaşındaydı.
Ne?
Yavuzcuğum, bizim Yunanistan'da böyle şeyler normal.
Vallahi mı Maria'cığım?
Evet.
Sizin Yunanistan'da normal böyle şeylere. <laughs> O zaman tamam ya. Aman ben de neye takılıyorum? <laughs> Burası sizin Yunanistan değil hanımefendi. Burası Türkiye. Bizim burada, hele hele Adana'da böyle şeyler cinayet sebebidir. Sofya'nın Yunanlı bir annesi varsa Adanalı'da bir babası var. Ona göre yaşayacak bu hayatı. Demek Sofya Hanım'ın bundan önce üç dört tane sevgilisi oldu, öyle mi? Oh, maşallah.
Merak etme Yavuz, hepsi zararsız çocuklardı. Sofya ile biz anne kız olduğumuz kadar çok sıkı dost olduğumuz için benim hepsinden haberim oldu.
Benim neden haberim olmadı bütün bunlardan? Ben iskele babası mıyım?
Ya Yavuz, sen daha o zamanlar bir kızın olduğundan bile haberdar değildin. Kızının sevgilisinden nasıl haberin olacaktı?
Maria, bak ikide bir kızının sevgilisi, kızının sevgilisi deyip durma. E, a, hiç hoşuma gitmiyor bu lakırtı.
Hoşuna gitsin ya da gitmesin, her kız babası gibi bu gerçeğe alışmak zorundasın Yavuz.
Neymiş efendim o gerçek?
Senin on sekiz yaşına gelmiş, dünya güzeli bir kızın var.
Aynı zamanda da dünya cadısı.
Evet. Ve Sofia Yunanistan'da büyümüş. Oranın gelenek göreneklerine göre yetişmiş bir kız. Yani özgür olmayı seviyor.
Yemişim onun özgürlüğünü be. Özgür olmayı seviyor. Ben de Adana'da büyümüş. Adana'nın geleneklerine göre büyümüş bir babayım mesela. He, ona bakarsan.
Sen bilirsin Yavuz. Sofia bugün Engin'i unutsa bile yarın yeni bir erkek arkadaş adayı bulacak nasıl olsa.
<laughs> Bak, sıkar biraz.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun Yavuz? Kızını kafese mi kapatacaksın?
Hayır, gözümü üzerinden ayırmayacağım. Anası da biraz daha dikkatli olursa iyi olur tabii.
Ne biliyor musun? Sen önüne gelen bu büyük fırsatın farkında bile değilsin.
Bu önüme gelen büyük fırsat derken...
Bir kere şunu kabul edelim. Öyle ya da böyle, er ya da geç, Sofia'nın bir erkek arkadaşı olacak.
Bak hala kabul et diyor ya, erkek arkadaş diyor ya.
Ya bir sus da beni bir dinle ya. Sen Sofia'nın, senin hiç tanımadığın, senden hiç korkmayan, kontrol altında tutmanın imkansız olduğu bir çocukla sevgili olmasını mı tercih edersin? Yoksa Engin gibi asla senin sözünden sıkmayacak, senden ölüm kadar korkan ve bu nedenle Sofia'ya bir zarar vermeye cesaret edemeyecek bir çocukla beraber olmasını mı tercih edersin? Hı? Hı.